Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber size bir oyunumu göstereceğim. Tabii güzel mi bilmiyorum ama size de onu göstermek istiyorum. Elimdeki şeye bakarsanız bu evet. Bu bu video kaydlarını hemen kapatıp açıyorum. Buna tıklayınca tıklıyor. Tripod, tripodda bu aldı. Bunu koyuyorum, bunu kaybetmeyeceğim. Çünkü hep böyle tık tık diye basmak olmaz ama. Elbise gözüküyor. Neyse boş ver. Oyunumu getiriyorum. En sevdiğim oyunlardan birisi. <sighs> Tabii göstereceğim ama bu video biraz uzun sürecek. O oyunu gösterdikten sonra P C'de oynayacağız burada. Yani ne haber P C? Neyse. Hadi o zaman gidelim. Bu arada arkadaşlar tripod iyi tutuyor değil mi? Yani böyle iyiyse bak yeni de değiştireyim hatta. Dur. Aman akayım. Böyle iyi mi? Böyle de. Böyle böyle. Dur açık olsun, açık mı böyle? Mavi bir şey. Dur oğlum, kamerayı düzeltiyorum. Heh. Arkadaşlar şimdi e, getiriyorum oyuncağımı. Orada en sevdiğim oyuncaklardan biri. İki kişilik oyuncağım. Üç, iki, iki tane var. Güzel oyunlar ama bilmiyorum bakalım nasıl oyunlar. Hadi geçelim buraya. Nerede nerede nerede? Annem nereye koydu ya? Ben koymuştum. Dur. Buraya mı koydu? Buraya mı? Buraya mı? Yok. Ben anneme söyleyeyim, inşallah kaybetmemiştir. İki dakika öde dururum. Arkadaşlar buldum. Geldim şimdi. On saat aradım da. Şunu görmedim ya. Şunu nasıl görmedim? Şunu nasıl görmedim ya? Bakın arkadaşlar bir tanesi şöyle benim. Almak istiyorsanız zaten burada yazıyor. Üç tane ürünü gözüküyor buradan. Bakın. Bak her şey Türkçe. Üst Türkçe bak her şey Türkçe. Gözüküyor ama bilmiyorum ama her şey Türkçe. Bak Monster o, o, şu şu bu Monster X bu e, Monster X ya boş ver. İşte öyle oynar. Bir tane oyun da denge oyunu arkadaşlar. O bayağı denge oyunu. Ama benim en sevdiğim oyun bu. Bak bu var ya. Ben bununla var ya neler yaptım neler. Bakın gösteriyorum. Çok güzel bir oyun. Anne anne. Dur göstereceğim şimdi. Kamerayı alacağım. Size alacağım yani. Ben başka bir başlık oldu ama şu an düşmemiştim. İçeride çok istemiyorum derken. Oh, düşmemiş. Ama düşmüş. Hadi. Gel buraya. Allah belanı vermesin. Ananı sik.
Şunu düşmüyor. Evet, oyunumuzu göstereceğim. Buradan bir kağıt seçiyorum. Bak ben yıldızı mesela bir kağıt seçiyorum. Oğlum sen niye takılı kaldın abi? Tamam. Lan oğlum. Oğlum takılı kaldı amına koyayım. Ah siktir. Ya. Lan bu gitti, bu kaldı. Bakayım. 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 Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Kalkmayın, kalkmayın oğlum bunlar. Heh. Heh, arkadaşlar oyunumuza şunu göstereceğim. Şöyle kamerayı alayım. Ha, ananı sik. Ama yerde göstereceğim değil mi? Yerde göstereceğim. Bakın, amına koyayım. Yerde göstereceğim arkadaşlar. Göremeyen yanlar için biraz küçülteceğim. Küçülteceğim. Şöyle. Oğlum tripod değil mi? Ee, tripod. Tamam. Dur. Kaşı kollarım ben hayvan. Ay iyi misiniz? İyi misiniz? Ananı sik. İnciriyoruz. İnsene amına kodum. İnsene. Gerizekalı. Biraz ben şöyle yapayım. Ha, şöyle de. Ha, biraz daha geri yapayım. Şöyle. Heh. Bakın iyi mi? İyi bence. Bakın arkadaşlar. Bakın oyunumuzun kuralı. Bakın buradan bir şey seçiyorum. Buradan bir şey. Ben niye böyle fakirler gibi durdum bunu koyayım? Aa bak mesela bu anahtarı yapmak istiyorum. Nasıl? Güzel mi? Ha? Ri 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 ri. Bu anahtarı yapacağım. Ama oyun böyle elinize alarak koymayacaksınız. Şununla mıknatıs. Mıknatıs alacaksınız. Bakın mıknatısı şimdi buraya götüreceğim. Buraya götüreceğim. Bir tane bir şey alacağım. Buraya götüreceğim. Durmadı ki amına koyayım. Bak. Bak düştü piç. Şimdi anahtarı seçeceğim. Çok güzel geldi. Ben yapmadım. Bakın anahtar. Seçtim. Bak, nerede? Burada. Şimdi yapıyorum. Yapınca göstereceğim. Aynı ekranda yapıyorum arkadaşlar tabii. Sonra kızmayın ama. Dur lan yanlış tarafı tuttum. Bu oyun eğitici oyun ha.
Mal gibi. Hadi ya, nasıl yapacağım? Şuna, şuna getireyim. Lan dur. Buna getirdim. Kırmızıyı aldım. Kırmızıyı kır, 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 yar. Kırmızıyı aldım, buraya götürdüm. Kırmızıyı aldım, buraya götürdüm. Buraya götürdüm. Buraya götürdüm. Şuraya aldım. Ay anam, bunu tutmuşum değil mi? Bunu tutayım. Şuraya, şuraya mı götüreyim? Buraya koymuştum. Şuraya koyacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Götür. Onu burada saklayacağım. Koydum. Lan sarı gelsene, sen işime yaramıyorsun. Geliyorsun ama sonra değil. Sonra bunu buraya, buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Arkadaşlar bazen bu anahtarı aynı renkte yapmak zorunda değilsiniz ha. İstediğiniz gibi yapın. Ama ben aynı renkte yapacağım. Aynı renkte yapınca daha güzel oluyor. Bıraksa beni amına koyayım. Ben böyle bırakmıyor, sinir oluyorum. Ona koydum, ona koydum. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Kimse girmedi arkadaşlar. Kapı açıldı. Kardeşim girdi. Annem, kardeşim gitti sonra. Baktı gitti. Eee, e, ne, ne. Öyle ya, bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, daha şuralardayım. Şuralarda. Az kaldı ha. Oğlum ben bu işi çözüyorum sarı sarı ya. Oğlum ben hep aynı yeri tut. Ya bak hep takılı kaldı. Takılı kaldı. Ama tabii böyle takılı kalıyor. Onu seviyorum. Tabii ilk yeni aldığınızda böyle takılı kalmıyor ama sonra geri takılı kalıyor. Ben sonra göstereceğim arkadaşlar size. Nasıl göstereceksem ben yerde yine yaptım. Eğer arkadaşlar sabitlenmiyorsa böyle amına koyacaksınız bunu böyle. Böyle bunu buna, bunu böyle sokacaksınız, ondan sonra diye yerine oturuyor bunu. Oğlum alsana. Oğlum alsana. Tamam, bu mavi. Allah. Dur. Arkadaşlar ben ne videoda çekeceğimi gerçekten bilmiyorum. Oyun da yüklüyorum. F C Mobil yükledim. Onu oynayacağız. Bakacağım ben güzel bir oyun mu? Paket atılıyor mu? Bilmiyorum ama bakacağım. Biraz paket açalım. Sonra öyle sıfır sıfırdan başlarsak millet der ki bu ne amına koyayım ben ne. Biraz ben bakacağım. Eğer bakalım bazen olmuyor. Telefonumda da olmuyordu benim.
Bakalım P C'de olacak mı? Telefonda olmuyordu. Ne bileyim olmuyordu oğlum. Misafire, misafire diyor ki misafire gir. E şunu da kaçık yaptım burada. Böyle bana bok zannetmeyin amına. Şuraya koyuyoruz. Gel bakalım sarı. Sarıyı şuraya koyayım gelmişken. Ananı buraya koydum. Bakın arkadaşlar, anahtarın olmaya başlıyor. Anahtarın yarısı yarısı tabii. Ben burada eğlenmiyorum. Size çekerken videoyu eğleniyorum. Ya da ben size böyle göstererek yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan alıyorsunuz bir tanesi. Bir siktir lan. Bunu alıyorsunuz, sürüklüyorsunuz. Ama tabii bak bakın. Eliniz üstünde tutacak ha. Çekiyor. Tabii bakmadan da yapabilirsiniz. Çünkü ben bunu yaptım. Aklınızı tutabilirsiniz. Bu oyun aklın, aklınızı okuyor yani. Nasıl benim ak- aklınızda tutuyor yani gördüğünüz şeyi. İlk defa oynayınca bile zorlanırsınız. Ama sonra devam eğer de şey, ananın amı. Oğlum bu gitmiyor lan. Hayda. Yanlış mı yaptık şeyi? Bu kırmızı nereydi? Kırmızı olsa buraya, kırmızı koymuşum. Kırmızı yoktu değil mi? Oğlum ben yanlış yaptım lan. Dur. Düzelteceğim. Ya kırmızı gel buraya. Evet. Nereye koydum? Ben de buraya mı koydum? Sarı sarı, pembe pembe. Oğlum ben yanlış yaptım lan. Yo yo doğru yapmışım. Yo doğru. Çek şunları. Tamam doğru. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi doğru mu bakacağım? Dur lan bir tane kırmızı. Hani üstüne sıkıntı ya. Çok sinir oluyorum bunlara. Tamam gel bakalım. He tamam ya. Oldu oldu tamam. Tamam yanlışlıkla yok şimdi. Sarı alıyorum, sarı alıyorum. Boynum kırıldı ya. Sarı alıyorum. Aa, sarı alıyorum. Sarı alıyorum. Bir dakika alayım. Alıyorum sarıyı arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Şöyle koydum. Bunu devam ettirelim yoksa başka bir videoda yaparım istiyorsanız devam ettirelim. Vallahi ben istiyorum. <laughs> Yarrak. Sarılar bitecek ya. Bence. Aman koyayım dur. Dur kayıyor. Şöyle. Ay. Sokuldu arkadaşlar. Sokuldu derken. Yarrağı. E bence yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yok yok yok. Doğru. Bir tane sarı alacağım. Yoksa. Daha çok önemli olmuş. Bu da sarı varmış. Lan piç. Ananı sikeyim. Evet oldu. Şimdi yeşilleri alıyorum. Tabii yeşil yok olmadığı için. Yeşil vardı ama açık yeşil var. Arkadaşlar ben biraz yükselteceğim bunu. Göremiyorum çünkü. Ben zaten hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Tekrar. Size görün diyorum. Kendim için demiyorum. Ya amına. Volkan mı amına koyayım bu? Tamam. Arkadaşlar yani renkleri biraz yanlış yapmışlar. Pembeyi e, mavi yapmışlar. Yani biraz değişik yapmışlar ama aa, şimdi siyahlara geldik. Hepsi olmayan siyah. Hep o bir. Tamam. Bir dakika kaç tane var? bir, iki, üç, altı tamam. üç, altı diye saydım. üç. Ananı sik.
Tamam. Doğruluyoruz burayı. Çık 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 kardeşim çık. Çık hadi otuz bir saniye. Oh, boynum çok kırıldı. Oh, çok şükür. Çok şükür derken. Huhu. Lan bir tane. Nerede lan o? Heh. Buldum. Bitti. Gösteriyorum. Bitti. Arkadaşlar nasıl? Nasıl? Güzel mi? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi dağıtıyoruz. Sen niye kaldın? Gel buraya. Tamam. Ben bir tane yaptım arkadaşlar, budur. Ben bir, bir tane daha yapmıştım, budur. İki tane yapmıştım ya da kaç tane? Bir dakika. Ben dört tane yapmıştım ya. Çok eğlenceli derken ben bozdum hep bunu. Bakın bozdum, her şeyi bozdum. Onun bunun yerini alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu yırtmadan yine çalışmak ki. Çalışmak ki diyorum ya. Çalışmaz. Konuşmayı bilsem. <laughs> Bu baba. on yedi dakikada yapmışım bunu. Saniye kaçta göremedim, siz bakarsınız. Siz çünkü adamsınız. Allah yanlış koydum. Dur. Ben bunu koyayım. Ananı. Oradaki şey takılı kaldım. Koyuyorum, hemen geliyorum. Böyle yarraklar gibi olur. Ananı ananı. Gir, gir.
Ananı satayım. Sonra arkadaşlar video çekeceğiz. Oyuncağımı ben buldum. Evet. Ding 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 ding. Dengene denge denge denge. Dengene.